Medet. Ya Medet. Tamam geldim Medet, geldim, geldim. Ulan kapıyı da biz açıyoruz artık ya. Geldim.
Salavat getir Vartolu. Kahramanın yanına gidiyorsun.
Şehadet. Ben en fazla ölür giderim Nedret abla. Sana yazık. Yapma.
Sen bana ne yaptığının farkında değilsin değil mi? Zerre kadar farkında değilsin.
Nedret abla. Beni öldürünce hapse gireceksin.
Ben neredeyim be? Benim nerede yaşadığımı zannediyorsun ki? Daha saçlarım beyazlamadan dul kaldım ben. Senin yüzünden. Hem de nerede? İdris Koçovalı'nın evinde. Sen benim hayatımın ne olduğunu zannediyorsun. Benim bir erim vardı. İyi kötü saçımı okşardı. Artık yok. Ben ölene kadar bir odada tek başıma yaşayacağım. Biliyor musun? Aşıktım ben kocama. Hala öyle. Hapse girermişim. Ben neredeyim sanıyorsun ki?
Nedret abla. Yapma.
Bana bir tek sebep söyle. Neden yapmayacakmışım? Sen benim kocamı öldürdün. Ben niye seni öldürmeyeyim?
Çünkü senin gözlerinde bir ışık var. Çakmak çakmak. Mavi mavi. İçindeki sancının gözüne yansıması o. Ben onun ne olduğunu çok iyi bilirim. İntikamını alınca o sancı geçer zannedersin. Geçmiyor be abla. Bak ben ilk intikamımı aldığımda 5 kişiyi birden indirdim. Etlerinden et koptu bana mısın demedim. Sonra kaçtım. Belki peşimden gelen olur, takip eden olur diye. Kimse gelmedi. Bir gün böyle bir derenin kenarında kana kana su içiyorum. Suya bir baktım, suda bir yansıma var. Döndüm arkama baktım. Hiç kimse yok. Tekrar suya döndüm.
Meğer o yansıma benim yansımammış. Kendi yüzümü tanıyamamışım. O günden bugüne geldik. Kaç kere değişti benim yüzüm. Kaç kez değiştim ben. Abla, şimdi beni vuracaksın. Seni alıp bir yerde saklayacaklar. Sonra gün gelecek. Elbet aynada kendi suretinle karşılaşacaksın. Tanıyamazsın o yüzü. Korkarsın kendi suretinden. Yapma.
Sen benim kocamı öldürdün. Benim kızım senin yüzünden ölüyordu. Ben ölüyordum. Öleyim umurumda bile değil. Ama bak benim orada bir kınalı kuzum var. Tek başına kalacaktı. Senin gibi mi olmasını istiyorsun? Ne istedin bizden? Ne istedin bizden?
Doğruyu söyleyeyim mi Vedat abla?
Söyle.
Ben sizi hiç düşünmedim. Sadece kendimi düşündüm. Alacağım intikamı düşündüm. Gelirim, yarar geçerim. Arkama bile dönüp bakmam dedim. Öldürdüğüm kişi etten kemikten mi? Sevdikleri mi var? Karısı mı var? Çocukları mı var? Babamın oğlu mu? Oturup düşünmedim bile. Ben seni görmeyecektim ki. Ama bak, şimdi karşımdasın. Abla, hani benim kınalı kuzum var diyorsun ya. Acar da değil mi adı? Acar. Bak şimdi iyi kötü bir düzeni var. Sen beni öldürünce Acar'a ne olacak? Kınalı kuzuna ne olacak abla? Hadi ver şunu Nedret abla. Ya ama ben ne anlatıyorum 2 saattir Nedret abla ya? Tamam. Tamam, bir şey demedik.
Hanım, indir silahı yoksa seni vururum.
Medet, sakin olun.
İndir dedim.
Sakin dedim.
Beni kadını vurmak zorunda bırakma.
Vur ulan! Ya ben öleceğim ya da sahibini öldüreceğim. Umurumda bile değil. Adamsan vur!
Medet, indir şu silahını.
Abi önce o indirsin.
İndir dedim sana! İndir şu silahı!
Bak, Nedret abla. Ya hayatında kaç kere ateş ettin sen, kaç kere eline silah aldın? Ver şunu, kendine zarar vereceğim. Vay. Tamam, tamam, iyi misin? Tamam. Pardon.
Sen beni kimin karısı zannediyorsun? Kahraman zamanında Nedret. Ben her zaman yanında olmayabilirim. Kendini ve çocukları korumak zorunda kalabilirsin demişti. İşte benim kocam böyle bir adamdı. Açın kapıyı.
Anne biz yardımcı olalım, bırakalım nereye gideceksen.
Salim çok konuşma. Kapıyı açın, gerisine karışmayın. Aç. Ben sana gel dedim mi?
Sen bizim de anamızsın Sultan anne. Ben şimdi nasıl bırakayım seni tek başına? İdris Baba'ya ne derim? En azından bekle bir haber vereyim.
Yok oğlum, endişelenme. Tamam. Ben şimdi gideceğim. Siz burada kalacaksınız. Tamam mı?
Tamam.